Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda C# derslerine devam ediyoruz. Ne göreceğiz bu derste? Belli başlı parametrelerimiz var. Ne onlar? Mesela bu bizim ondalıklı yazdığımız sayıların başka bir şeyi olan decimal var. Yalnız şu ondalığı yazmamışım ben. Sildim herhalde, kaydetmeyi unutmuşum. Number 5 deyip mesela 12.1 diyoruz. 3 <clears throat> diyoruz. Burada da tekrar söyleyeyim. Mesela ondalıklı yazabiliriz. Bu noktadan sonra yaklaşık 8-9 değer falan alıyordur noktadan sonra ama bizim şu decimal parametremiz arkadaşlar 27-28 tane içine alabiliyor. Onu da söyleyeyim. Mesela ne diyebiliriz? 32.8 böyle böyle yani çok fazla noktadan sonra alabiliyor. Onu söyleyeyim. Şöyle şunları kapatalım da unutmayalım. Decimal'ın bir avantajı var arkadaşlar. Tam sayılı yazmayabilirsiniz. 32 yazsanız da olur. 322 yazsanız da olur ama 32.45456 yazsanız da olur. Tamamen sizde. Şimdi asıl videomuzun konusu olan önemli nokta enum'lar arkadaşlar. Enum nedir? Ondan önce ondan bahsedeyim. Yapmamız gereken şey şu alta inmemiz. Yani alt neresi? Bakın şurada kapandı. Şöyle göstereyim. Burada açılan şeylerimiz aşağıda kapanıyor değil mi? 3 tane. Bizim amacımız bunların dışına çıkmak. Buraya gelmek. Ve burada bir enum değeri oluşturmak. Ne mesela? Ne oluşturabiliriz? Günler. Günler dedim. Ve şu süslü parantezimi açıp kapadım. İçerisine günleri yazıyoruz. Yani ne? Monday, şunun küçük yazayım da. Monday, Tuesday, doğru yazdım herhalde. Wednesday, Thursday, şuralar yanlış oldu. Friday, Saturday, Sunday. Evet, bakayım. Pazar, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Tamam.
Şimdi biz enum'ları verdik, bu ne işe yarıyor diye sorabilirsiniz. Şu an tamamen sallıyorum bakın. Mesela daha görmedik ama bizim string terimlerimiz var arkadaşlar. String'in içine yine bir days oluşturduğumuzda <clears throat> direkt mesela şu an direkt sallıyorum hiç düşünmeden. Mesela Friday dedik. Şöyle yapayım da. Friday dedik, salladım. Bizim şimdi burada değiştirince her yerde değiştirmemiz lazım. Hep bu Friday olarak kalmayacak. Yani bu bir değişken zaten adı üzerinde. Bunu değiştirmemiz lazım. O yüzden bununla hiç uğraşmadan şurayı temizleyeyim. Direkt biz enum değeriyle bunları da halledebiliriz arkadaşlar. Nasıl olacak? Buraya gelip Saturday'i değiştirip mesela atıyorum direkt cumartesi diyebiliriz kısaca. Saturday dedim. Ve bunu konsola yazdırmak için <clears throat> çok basit. Yani yapmamız gereken işlemler çok basit gerçekten. Nasıl olacak? Yine onun aşağısına gelip console write line içerisinde, yani yukarıdaki gibi bakın console nokta write line, bugün yazamıyorum nedense. Console write line dedikten sonra içerisine ne yazıyoruz? Şimdi bu mesela Monday yazdırmak istiyorum. Bu Monday boş değil. Bu bir açıkta, önünde bir değişken şey yok, bir şey yok. Nerede? Days, günlerin içinde enum'da. Yani önünde bizim bir şeyimiz var, öyle değil mi? O yüzden yapacağımız şey şu: days nokta ne yazdırmak istiyorum? Monday, pazartesi yazdırmak istediğimde buraya yazacaktır. Bunu integer'a da çevireceğiz ama önce şunu bir okutalım. Nasıl gözüküyormuş? Bakayım, bir hatamız yok gibi gözüküyor. Çalıştıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekranımıza Monday'i yazdırdı. Monday yazdırdı. Bu arada üstte bir hatam varmış. Biraz da onu bulmakla geçirdim vaktimi. Double'da bir hata yapmıştım. Sildim ama. Monday'i bize verdi. Şimdi dediğim gibi şunu kapatalım. Bunu bir integer'a çevirelim. Nasıl çevireceğiz derseniz çok basit. O yazmıştık ya buraya bir days Monday diye arkadaşlar. Bunun içine bir parantez açıp şöyle kapayım parantezimi, int diyorum ve bakalım nasıl yazacakmış. Bakın 0 yazdı. Neden? Hatta biraz ilerideki şey yazsam daha doğru olabilirmiş aslında. 0 yaz. Neden? İlk videoda söylemiştim. Integer değerlerimiz arkadaşlar sıfırdan başlar. Bakın 0, 1, 2, 3, 4, 5. Saturday yazayım.
Days Saturday çalıştıralım bakalım. Gördüğünüz gibi 5 dedi. Ama bu şu anlama gelmiyor. Siz istediğinizi veremeyiz. Yani illaki sıfırdan başlayacak demek değil. Bakın Monday'e 23 dedim. Tuesday 24 olacak ama Tuesday'e de 11 desem bu 12 olacak. Yani bu böyle devam eder. Bakın 54 diyeyim mesela, bu 54 olacaktır. Eşittir'i unutmayalım. Wednesday yazayım. Şimdi bir de ona bakalım nasıl gözüküyormuş. Wednesday. Başlat. Gördüğünüz gibi 54'ü yazdırdı. Wednesday, Thursday yapsak 55 yazacaktı. Evet arkadaşlar, bu videoda neyi gördük? Enum. Bu çok önemli bir şey bu arada. Enum'u ve decimal number'ı gördük. Bugünlük bu kadar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.